Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki renkli harika mı harika bir lif modeli göstereceğim. Lif modelimiz gerçekten hem basit hem gösterişli, çeyizlere yakışır. Çok güzel bir model arkadaşlar. E, lifimizi iki renkli yapacağım. Beyaz ve sarı kullanacağım. üç milimlikte tığ kullanacağım arkadaşlar. Şimdi lifimizin zeminini beyaz ipliğimizle yapacağız. Ve zincir çekerek lifimizin zeminini oluşturacağız. Zincirlerimizi ne geniş çekelim ne de çok sıkı çekelim arkadaşlar. İlk sıranın zincirlerini. Alt tarafta kasma yapmasın. Şimdi normalde yetmiş beş seksen tane zincir çekmemiz gerekiyor ama ben hepsini çekmeyeceğim. Size sadece lifimizin nasıl başlandığını göstermek için ufak bir parçada göstereceğim ve daha önce size ve daha sonra size kendi ördüğüm lifimi de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yetmiş beş veya seksen tane zincir çekebilirsiniz. Zincirlerinizi isterseniz daha fazla çekin. Eğer artarsa şu kısmından kesip alma şansımız var. Eksik kalmasın. Şimdi zincirlerimizi çektikten sonra şuradan tutuyoruz ve beş tane zincir çekiyoruz. üç, dört ve beş. İpimi doladım ve tuttuğum zincirin üzerine bir tane ikili trabzan. Arada bir tane zincir çektim. İpimi doladım. Bir zincir atladım ve ikinci zincire bir trabzan. Bir zincir, bir zincir atladım. İkinci zincire bir trabzan. Bir zincir, bir zincir atladım ve ikinci zincire bir trabzan. Bu şekilde ilk sıramızı yani zeminimizi oluşturalım. Petekçikler yaparak aralarda birer zincir, birer zincir de atlayarak trabzanlarımızı tamamlayalım. Ee, bu arada e, ben e, otuz beş tane kutucuktan yapmıştım önceki lifimi. E, yani şöyle üç ve katları artı iki tane de fazladan kutucuk yaparak lifinizi kurabilirsiniz. İsterseniz otuz beş, İsterseniz otuz sekiz, böyle üç tane üç tane arttırarak lif büyüklüğünü kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ama ideal lif büyüklüğü otuz beş taneden oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi ben bu kutucukları tamamlayayım ve diğer sırada yine birlikte devam edelim. Bakın ilk sıramı tamamladım. Dediğim gibi bu ufak bir parça olduğu için size göstermek için e, ufak bir parçada yapıyorum. Siz otuz beş tane veya otuz sekiz veya kırk bir tane kutucuk yaparak lifinizin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Şimdi e, örgümü çevirdim. beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört ve beş. İpimi doladım. Ne yapıyoruz? Birinci kutuya atlıyoruz. İkinci kutuya bir tane beş dolumlu, yani beş kere dolduğumuz fıstığımızı yapıyoruz. Fıstığı yaptım. Bakın beş defa doladım. Şimdi hepsini birden çıkardım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hatta bu dönüşlerde dört tane de çekebilirsiniz. Elinizin ayarına göre kendiniz de ayarlayabilirsiniz. dört tane zincirimi çektim. Hemen şuradaki trabzanımın tepesine bir sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. İpimi doladım. Birinci yuvaya değil ikinci yuvaya bir tane beşli fıstık. Fıstığın hepsini birden kapatıyoruz ve bir, iki, üç tane zincirimizi çekiyoruz. Dediğim gibi burada isterseniz dört defa da çekebilirsiniz. Hemen yanındaki trabzanın üzerine sabitledik. Bir sık iğne ile üç tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. bir, ikinci yuvaya bir tane beş defa doladığımız fıstığı yapıyorum. Hepsini birden çektim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ben dediğim gibi isterseniz dönüşlerde dört tane de zincir çekebilirsiniz. Sabitledim yine. Şuradaki hemen yanındaki trabzanın üstüne sabitledim. üç zincir çektim. Birinci yuvaya değil ikinci yuvaya bir tane beş dolumlu bir fıstık yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim ve sabitledim. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim hanımlar. Şimdi sıranın sonuna kadar tamamladım. Bakın son e, trabzanımıza da üç zincir çekerek sabitledim. üç tane de zincirimi çektim, tığımı doladım. bir, iki, yani son peteğimizin içerisine de yine bir tane fıstık yapıyoruz. Özellikle şu kenarını size göstermek istedim. En sondaki peteğe de bir tane fıstık yapıyoruz ve fıstığı kapattık. bir, iki, üç zincir çektim. Yine fıstığı kapattığımız noktaya sıkıca sabitledim ve iki tane zincirimi çektim. İpliğimi kesiyorum. Burada beyaz ipliğimizi kesiyoruz hanımlar. Şimdi sarı ipliğe geçeceğiz. Şimdi bitirdiğimiz noktadan devam edeceğiz. Tabii ki siz dilediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. İpimi sabitledim. Şimdi burası bizim bitirdiğimiz nokta arkadaşlar. Bitirdik ve iki tane sıkıca zincirimizi çektik. İpliğimizi kestik. Örgümüzü çevirdik. Şimdi burada üç tane zincirimiz var.
Şu ipliğimizi de arada saklayarak devam edeceğim. Burada üç tane zincirimiz var. O zincire sarı ipliğimizi sabitliyoruz. Şunu da arada yürüteceğim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. dört zinciri çektikten sonra tığımı doladım. Bakın sabitlediğim noktaya bir tane yine beş dolumlu bir fıstık. dört ve beş. Fıstığı kapattım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim ve hemen şuradaki alttaki fıstığımızın tam tepe noktasına bir sık iğne ile sabitledim. Bunu keselim bu ipliğimizi de arkadaşlar. Şimdi sabitledikten sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Burada ne yapıyoruz? Bakın sarı ipliğimizle bir tane fıstığımızı yaptık. Beyaz fıstığın üzerine sabitledik. üç tane de zincirimizi çektik. Tığımı doladım. Şimdi burada ara boşluğunda üç zincirimiz var. Onu bırakıyoruz. Diğer fıstığın hemen sağ tarafındaki boşluğun içerisine bir tane beş defa dolduğumuz fıstığı yapıyoruz. Hepsini birden çıkaralım. Kapattık. bir, iki, üç tane zincirimizi çektik. Şimdi buradaki beyaz fıstığın üzerine tam tepe noktasına sık iğne ile birleştirdik. bir, iki, üç zincirimizi çektik. İpimizi doladık. Yine buradaki zinciri atlıyoruz. Bakın diğer fıstığın hemen sağındaki zincirin ortasından yine fıstığımızı yapıyoruz. üç, dört ve beş. İpimi aldım. Fıstığı kapattım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim ve beyaz fıstığın tepesine sabitledim. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamlayacağız. Yani şu alt sırayı saymazsak ikinci sıra, orayı da sayarsak bu bizim üçüncü sıramız arkadaşlar. Bu şekilde yine sıranın sonuna kadar ben hızlı bir şekilde geleyim. Size şu kenarını da göstermek için ve devam edelim. Şimdi hanımlar büyük parçaya geçtim. Burada daha kolay olacak size göstermek. Yine sarı ipliğimle devam ettim. Bakın sıranın sonuna geldim. Yine üç tane zincirimi çektim. Sıranın sonundaki son fıstığımı da yapıyorum. iki, üç, dört, beş defa doldum ve fıstığı kapattım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Yine beyaz fıstığın tam tepesine sabitledim. iki tane sıkıca zincirimizi çektik.
Sarı ipliğimizi kestik. Şimdi beyaz ipliğimizle devam edeceğiz. Yine sıranın bitiş noktasından devam edeceğiz. Her defasında ipliklerimizi keseceğiz arkadaşlar. Yine ipliğimi sabitledim, beyaz ipliğimi. Bakın bitiş noktasından şu ipliğimizi de saklayarak sabitleyeceğim. Yine buradaki zincirimize bir sık iğne ile beyaz ipliğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim kenarda. İpimi doladım. Sabitlediğim noktaya hemen bir fıstık yapıyoruz. üç, dört ve beş. Fıstığı kapattım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim ve bu sefer sarı fıstığın tam tepesine bir sık iğne ile sabitledim. Şu ipliğimi keseceğim. bir, iki, üç tane zincirimizi çektik. Bakın şimdi şu sarı fıstığın hemen sağ tarafındaki zincire, yani şu zincire atlıyoruz. Diğer zincire bir fıstık. Fıstığı kapattım ve bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Sarı fıstığın tepesine sabitledim. bir, iki, üç zincir çekerek bu şekilde beyazlı kısmında devam ettireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi lifimiz oldukça basit ve gösterişli. E, şu büyüklüğünü istediğiniz e, büyüklükte yapabilirsiniz. Benimki biraz büyük oldu. E, siz de elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Mesela benim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sıralı olmuş. Siz isterseniz on dört sıralı yapabilirsiniz. Siz on beş fıstıklı da yapabilirsiniz. on dört fıstıklı da artık o sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Dediğim gibi başlarken de zincirimizi fazla başlayalım. Sonradan kesme şansımız var. Şöyle kesiyoruz ve ipliğimizi çektikten sonra hiçbir sorun, sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Şunu da keselim. Evet, lifimiz bu şekilde. Dediğim gibi yapılışı da oldukça kolay. İki sıradan oluşan devamlı iki sıranın tekrarını yapacaksınız arkadaşlar. Lifimiz bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu modelden isterseniz bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Harika olur bu modelden bebek battaniyesi. İster tek renkle çalışın, İster benim gibi çift renkle çalışın. Bebek battaniyesi de gayet güzel olur. Bere yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz. Yani birçok yönde kullanabileceğiniz bir lif modeli arkadaşlar. Umarım beni buraya kadar izlemişsinizdir. Umarım modelimizi siz de beğenmişsinizdir. Ee, bir dahaki modellerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.